İnsanlar çoğunlukla kötü bir şey duymaktan korktuğu için kaçar tedaviden. Halbuki ne olduğunu anlamak korkuyu yenmenin ilk aşaması. Yani gelin bunun ne olduğunu anlayalım. En popüler korkumuz nedir? Fıtık. Sende fıtık var denmesi. Çünkü fıtık kafamıza öyle bir oturtuldu ki sanki hayatımız boyunca onunla yaşamak zorunda olduğumuz çok büyük bir sorunmuş gibi hissediyoruz. İnsan hayvanlar aleminin bir parçası aslında, değil mi? Biyolojik anlamda. Ve omurgasını iki ayak üstünde taşıyan, dik taşıyan tek canlıyız. Dolayısıyla bu omurganın içerisinde fıtık olması çok doğal bir şey. Ve fıtık da herhangi bir yaralanma gibi bir dokunun, o diskler arasındaki dokunun yaralanmış olması anlamına geliyor. Burada korkulacak bir şey yok aslında. Fıtığın karşılığında ne yapılması gerektiği var. dört beş aşaması var fıtığın ve ilk aşamada yakalanırsa aslında ameliyata hiç gerek kalmaksızın çok basit bir kuvvetlendirmeyle kişiler normal hayatını yaşamaya devam edebiliyor. İleri aşamalarda yakalanan bir fıtıksa eğer, burada da çok basit bir ameliyatla, çünkü eskiden zordu, çok derin bir doku açılması gerekiyordu ama artık kapalı yöntemlerle girip fıtığı alıp çıkabiliyor cerrahlarımız. Dolayısıyla bundan sonra bir daha tekrarlamasın diye yine o bölgenin fonksiyonuna ulaşmayı ve kuvvetlendirmeyi hedefliyoruz. Ve fıtık yaşayan insanlar ömür boyu ağrı çekmezler. Ve çok basit bir ameliyat ve arkasından da çok düzgün bir terapi programıyla normal yaşamlarına devam edebilirler. Asıl odaklanmamız gereken bu sorunu anlayıp ne yapmamız gerektiğini çözüp ve bunu uygulamak durumu. Ve inanın o kadar kolay ki, o kadar korkmamanız gereken bir süreç ki asıl korkup onun önlemini almamak bizi kötüye sürüklüyor.